Recent graduate, that's why I, I'm, I use my I D card.
Also you can take vegetables, fruit and bread.
My I D card you give me?
Also you can take bread, fruit and
Tam portaldan aç, portaldan bakmam lazım.
Yes.
Evet, burası İşletme Ekonomi Fakültesi Dekanlığı'nın R D kafesi. Yaklaşık elli gündür Doğu Akdeniz Üniversitesi Gönüllü Destek Grubu olarak e, bizler öğretim üyesi ve bazı e, gönüllü öğrencilerimizle üniversitede kalan öğrencilerimize e, aldığımız bağışlarla destek olmaya çalışıyoruz. İlkin DAÜ ikide e, başlamıştık buna. DAÜ ikide yurtlar bölgesine özellikle sebze ve gıda yardımında bulunmuştuk. Daha sonra aktivite merkezinde bu yardımlarımız e, artarak devam etmiştir. E, havaların ısınmasıyla bizler e, daha serin olan buraya taşındık ve yine bu yardımlarımıza devam ediyoruz. Tabii ki bunlar tek başına olacak şeyler değil. E, bu bağlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, halkına gönülden teşekkür etmek istiyorum. E, hiçbir zaman bizleri e, geri çevirmediler. DAÜ'nün Kıbrıs için ne demek olduğunu bu davranışlarıyla bir kez daha anlamış olduk. Dolayısıyla kendilerine tekrardan teşekkür ederiz. Öğrencilerimiz de, e, ihtiyaçlı öğrencilerimiz de yaşadıkları mağduriyetleri, e, gıda anlamındaki mağduriyetleri, maddi olarak e, mağdur durumda olduklarından e, bir nebze burada kendilerine yaptığımız desteklerle e, rahatladılar diye düşünüyorum. Geriye e, dönütlerden bu şekilde anlıyoruz. E, DAÜ yurtlarında iki bin yedi yüzün üzerinde öğrenci barınmakta şu anda. Bunların çoğunluğu üçüncü dünya ülkelerinden gelen çocuklarımız, e, bir miktarda T-, e, T C uyruklu öğrencilerimiz mevcuttur. Ancak sadece sayı bu kadar değildir. Çünkü, e, Mağusa bölgesinde, e, ikamet eden sadece DAÜ değil, diğer, e, e, üniversitelerin öğrencileri de mevcuttur.
Net bir sayıyı bilmemekle birlikte şu ana kadar yapmış olduğumuz dağıtımları da dikkate alarak bu sayının yedi binin üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, az önce de söyledim, yaklaşık e, yedi binin üzerinde paket dağıtımı olmuştur. Biz e, elimizden geleni, e, elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. E, gördüğünüz gibi gönüllü arkadaşlarımız, öğrencilerimizdir. E, burada e, hiç yorulmadan, bu kadar gündür hiç vazgeçmeden çalışıyor. E, bağışlarımız devam etmektedir ama tabii ki bu süreç ne kadar gidecek bilmiyoruz. E, bu zor günlerde de e, bize destek olan herkese gerçekten teşekkür ederiz.